Oo, güzel fikir. Draft'a giriyoruz, tamam. Challenge'ı söylüyorum, en agresif olan. Hoşuma gitti. Chat'ten güzel bir fikir geldi. En agresif, en sinirli, en hırçın oyuncuları seçeceğiz. 4-4-1-1 hücum. Bunu seçtim. Hadi bakalım. Burada en agresif kimdir size söyleyeyim mi? En sinirli. Bak suratından anlıyorum direkt. Zico. Çok sinirli. İzle şimdi. 59, 68, 60.
Tamam kardeşim.
İnanmıyorum o yüzden. Leva'yı alıyoruz. Burada kimdir söyleyeyim mi? Messi. Çok agresif. Messi. 46. Dybala'nın 46 mı? Pamuk gibi adam. Ya Messi nasıl 54 ya? En agresif kim burada şimdi? Benzema. 66. Ya Messi ya. Neyse. Benzema'yı aldık. Joker'i sonra kullanacağım. Hemen kullanmak istemiyorum. Burada söyleyeyim mi? Bak burada kesinlikle şaşmaz. Bak surat ifadesinden belli. Fabian Ruiz. Çok agresif. 77, 90. İşte bu. Adamın suratından belli. Devam. Burada söyleyeyim mi? Goretzka. Çok agresif. Goretzka. 91, 80, 93 mü? Gallagher. Yani elini bile sıkmıyor. Öyle söyleyeyim. Burada kimdir? Nico Williams 40 mı? <laughs> Burada kim söyleyeyim mi? Del Castillo. Bakalım. 88 bak. Adamın suratı belli yani. Evet. Burada Ribery olsun lütfen. Ribery çok sinirli. Ballon d'Or'u ona vermediler. Sinirli. Ribery sinirli. Al-Dawsari mi? Ribery 72'ymiş ya. Al-Dawsari Ronaldo'nun dirsek attığı adam değil mi bu? Devam. Joker'i sonra kullanacağım. Yedeklerde kullanacağım. Bana güven, iyi şeyler gelecek. Güven bana. Burada Mendy. Mendy değilse yayını terk ederim. Mendy.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Dümenden yayını terk ettim. Tamam. Bir daha ne demek yani? Ağzımızdan çıkan şeylere dikkat edeceğiz. Calafiori'yi alıyoruz.
Burada söyleyeyim mi kim agresif? Guehi. Bravo Guehi. Çok agresif. Burada Nacho. Çok agresif. Nacho. Hernandez'e bak. Hernandez 90. Hernandez'i aldık. Theo Hernandez'in abisi arkadaşlar. Bilmeyenler bu bilgiyi verdim. Burada lütfen 10 battle olsun. Dodo 84. White 88 mi? Ya iyi. Oyun benim bu challenge'ı yaptığımı duydu herhalde. Artı 1 ile kaybettik. Aa! Johnston. Johnston 93. Johnston'u aldık. Kalecide agresifliği nasıl anlarız biliyor musun? Surattan. Suratlara bakıyorum şu anda. Oblak. Çok ciddi. Bu adamın agresifliği 99. Hoş geldin. Burada Nagasato 68. Cucurella 98 mi? Çok agresif. Cucurella'yı aldım. Burada Hakan mı? Hakan'ın agresiflik 81. Grimaldo 75. Diaz 77. Bellingham. Abin gelseydi keşke ya. Kurumbigel. Kurumbigel 91. Kurumbigel'i aldım. Joker'im hala bir tane duruyor. Nedved agresif. Bu bakış yetiyor bana. Rashford 69. Kaka 49 mu? Kaka çok sakinmiş. Bak dedim. Adam agresif yani, suratından belli. Nedved'i alıyoruz. Burada o Saint Maximin 90 falan olması lazım. Saint Maximin çok agresif. Bakalım. Cruyff çok agresif. Cruyff. 99 mu? Baba ne yapmışlar seni? Kim üzdü seni? 99. Bu adamı kim üzdü? Çabuk gelsin buraya. Arkadaşlar ben Cruyff'u alacağım. Joker'imi kullanıyorum.
Cafu çok sinirli olması lazım. Bakalım. Cafu. Ya Cafu sen hayal kırıklığısın ya. Partey. Di Maria çok sinirli ol lütfen. Golovin 92. Di Maria 86'ymış. Golovin. En sinirli Golovin. Golovin'i alıyoruz. Douglas Luiz sinirli değilse hiç kimse sinirli değildir. Bakalım. Ben topçudan anlıyorum ya. Ben scout ekibine mi katılsam? Burada kim? Caroline. Caroline mi acaba? 86. Kudüs 79. Ruben Neves 98. Kim seni kızdırdı öyle? Ruben Neves'i alıyoruz. Burada kim sinirli? Frimpong 90. Sosa. Frimpong'u alalım. Burada Carvalho 95. Carvalho en sinirli değil mi? Aynen, en agresif Carvalho. Kaleci Mert Günok. Çok kızgın. Mert Günok'un birine selam yolladığı videoyu gördünüz mü?
Sana buradan selamlarımı yolluyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Kadroyu kuracağım, hemen dönüyorum sizlere. Tamam, kadroyu kurduk. Hocamızı seçelim. En agresif hoca kim olabilir? Bu hoca tabii ki. Ranier. Tabii ki Ranier. Evet, kadronun son hali bu şekilde. Taktik yapalım. Şöyle bir şey yaptım. Doğrudan şurayı böyle daralttım. Şöyle. Şöyle. Arka koşu yap. Göbekte kal. Göbekte kal. Arka koşu yap. Şöyle. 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 Tamam. Taktiğimizi de yaptık. Hadi başlayalım. Evet, rakibimizin kadrosu. Oo. Tehlikeli. Çok iyi. İki ekmek. Benzema'ya pas verdim.
Güzel koşturduk. Bu taktiği seviyorum. Bu taktik bir kere daha denemiştim. 4-4-1-1. Fena bir taktik değil bak. Aa, yemedik. Nedved koş. Çok güzeldi be. Kandıracağım. Ben de. Aa, benim hatam. Kaleye dönecektim. Hak ettik. Benim hatam. Ve sana bir gol daha mı yiyeceğim? İbrahim aferin sana ya. Shoot cancel. Hayır, yedik bir tane. İkinci maça geçiyorum. Güzel kadro çekmiş. İşte sen busun. Sen Cruyff'sun. Çok klas bir gol attık. Offside değil mi? Offside değil. Son anda. Kapattım. Kapatmıştım. Yes. Kapatmıştım, hayal kırıklığı. Çok güzel gördüm. Çok güzel gördüm arayı. Of. Ya, mütevazi olamayacağım. Elit seviye bir goldü. Of, neler yaptım. Kaleci niye öyle dondu diye merak edenlere söylüyorum. Shoot cancel yaptım o yüzden. Pazardan bir şey isteyen var mı? Kaleci pazara gitti de. Var. Güzel gol. Shoot cancel yaptım.
Evet, final maçındayız. Rakibimizin kadrosuna bakalım. En agresif takım. Çok agresif gidiyor. Herkes kaçıyor şu anda. Bakalım rakibin kadrosuna. Bayağı güzel gelmiş. Yeşil. Benzema'nın bu kartı garip bir şekilde iyi oynuyor. Bu 2-3 versiyon düşüğü. Hayır. Penaltı yaptı rakip. Sol alt. Caner sol alt dedi. Caner bak gol olsun Caner. Bravo Caner. Arka döndük. <laughs> Çok iyiydi. Bende agresif 93 Cruyff var. Joker'le aldım. Biraz gurur kırıcı gol daha. Bu da çıkacak galiba. Shoot cancel yaptım yine. İlk maç biraz şımarıklık yaptık diye 3 gol yedik. Yoksa onda da gol yemezdik. Bayağı keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ödülleri alalım. En kötüsünü verdi. En kötüsü. 25K. Sadece 25K'lıkları açacağım. Diğerleri kötü paket zaten. Bu da kötü aslında. Ama belki bir şey çıkar. Ne geldi? Alaba mı? Yok. Evet, diğerini açalım. Ne geldi? Insigne mi? Evet, hiçbir şey gelmedi ödüllerden ama keyifli bir draftı. Teşekkür ederim.